Herkese merhabalar, ben Necip OĞUZ. Kanala yeni gelenler için videonun açıklama kısmındaki linklerden kim olduğum ve verdiğim hizmetler hakkındaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda son videomda da bahsettiğim gibi İngiltere yani Birleşik Krallık vize başvuru sisteminde başvuru merkezinin değişmesiyle sistemde değişti. Bugün 5 Kasım sistemi değiştirdiler. Hatta sabah hala TLS'deydi. Bugün öğleden sonra VFS'ye geçti. Sistemin detaylarını, içinde neler olduğunu, nasıl randevu alacağınızı bu videoda anlatacağım. Yine benim tarzımda olacak, biraz detaylı olacak. Video bununla alakalı. Bunun yanında ayrıca daha önce YouTube'da duyurusunu yapmadım. Güzelbahçe'de Likya Yurt Dışı Eğitim firmamızı açtık. İngiltere, Amerika, Kanada, Avusturya, Almanya, Hollanda gibi üniversitelere başvuru yapmak isteyenler ya da İngiltere, Kanada'da kolej, dil okulu, üniversite düşünen arkadaşlar bizlere ulaşabilir. Ofisimiz İzmir Güzelbahçe'de. Yine Necip OĞUZ Instagram sayfasında ve Likya Yurt Dışı Eğitim sayfasında da verdiğimiz hizmetleri yine likyaedu.com web sitesinde de verdiğimiz hizmetleri de oradan ulaşabilirsiniz. Bugün şimdi önce şeyi göstereceğim. VFS Global'in İngiltere tarafının sayfasını göstereceğim. Ekran üzerinden neler değiştiğini göreceksiniz. Ondan sonra da direkt randevu nasıl alınır onu göstereceğim. Randevu nasıl alınırın kaçıncı dakikaya düştüğünde editör arkadaşım şuraya koyacaktır. Direkt yani izlemek istemeyen bu konuları direkt oraya geçiş yapabilir. Şimdi önce VFS Global'in ana sayfasından burada tüm dünyada bunlar hizmet verdiği için hangi ülkeden başvuruyorsunuz, nereye gideceksiniz dediğimizde buradan işte bizi Türkiye'den başvuruyorum, United Kingdom'a gideceğim dediğimizde bu sayfayı açıyor. Son videoda hatırlarsanız burada şey yoktu, sayfa boştu. Artık VFS'nin İngiltere sayfası açılmış durumda. Yine benim bir önceki videoda bahsettiğim gibi hani Avrupa'daki gibi hadi ben buradan randevu alayım söz konusu değil. Vize başvuru sisteminde değişen bir şey yok. Önce vize başvuru formunu dolduruyoruz, ödeme yapıyoruz. Ondan sonra randevu alıyoruz. Yine evrakları kendimiz yükleyebileceğiz. Şimdi burada ilk değişiklik göze çarpan, yani bu sayfayı da okuyabilirsiniz. Ben zaten linkini koyacağım, hepsini koymayacağım. İlk değişiklik göze çarpan başvuru merkezlerinden Bursa'yı kapatmışlar. TLS Kontakt'tan Bursa'dan biz başvuru yapabiliyorduk. Bursa'da İngiltere Vize Başvuru Merkezi vardı. Artık onu kapatmışlar. Bundan bir 2-3 sene önce kadar önce Gaziantep vardı. Onu da kapatmışlardı. Ben acaba Antep'i ne bileyim Trabzon'u falan eklerler mi diye düşünürken Bursa'yı da kapatmış durumdalar. Herhalde Bursa'dakiler İstanbul'a gidin diyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Şu anda 5 başvuru merkezimiz var. Adana, Ankara, Antalya, İstanbul ve İzmir. Yine bir önceki videoda bahsettiğim acaba Adana, İzmir ve Antalya'daki 76,5'u kaldırırlar mı diye düşüneceğim. Kaldırmadılar. Yine örneğin Adana'ya tıkladığımızda bu başvuru merkezini kullanmak için 76,5 pound ek ücrete tabidir diye bilgilendirme var. O yüzden şu anda yine İzmir, Adana, Antalya başvuru merkezlerindeki artı 76,5 pound ödeme durumu devam ediyor. Şu an sadece İstanbul ve Ankara'da ekstra bir ücret ödemeniz gerekmiyor. Böyle bir durum söz konusu. Yani en büyük değişiklik bu. Sayfada diğer genel bilgiler var. Sistem tamamen TLS ile aynı ilerliyor. Pasaportunuz orada Teslim ettikten sonra sonuçlanınca size kargo gönderilmesini de isteyebilirsiniz ya da siz gidip kendiniz teslim alabilirsiniz. Ayrıca pasaportu teslim etmeden başvuru da tamamlanabiliyor. Onun da ekstra ödemeleri var. Onu da randevu sayfasında göstereceğim. Bu sayfanın linki böyle koyarım yine. Şimdi gelelim randevu kısmına. Burada yine benim bir önceki randevu videomda çok farkı yok. Aslında sisteme girdikten sonra buradan Provide Documents and Biometrics diyoruz. Sonra Continue diyoruz ve artık bizi sistem VFS Global sayfasına atıyor. TLS yerine. Burada Türkçe tarafı da var. Türkçesini de okuyabilirsiniz. Buraya geldikten sonra yine bilgiler var. İşte destekli biyometrik evrakları sizin yükleyeceğiniz, yine TLS'deki gibi premium lounge, ekstra saatler, ödemeler falan vesaire var. Biz bunlara hiç karışmıyoruz. Her zaman tavsiye ettim. Mümkün mertebe en ücretsiz şekilde gidin. Belge yükleme yine onlar şey yapıyorlar. İsterseniz onları yükletebiliyorsunuz ücret karşılığında. Şimdi buraya geldikten sonra bir şey durumu vardı. 5 kişiye kadar da grup randevusu alınabiliyor tek seferde. Onu henüz hala randevusu almadım. Alırsam yine Instagram'dan bilgilendiririm. Sonra burada lokasyonu seçiyoruz. Demin bahsettiğim 76,5 pound ödemelerden ötürü ya da premiumlardan olabileceği türü buradan premiumlar yazıyor. Sadece Ankara ve İstanbul'da yok. Bu ödeme diğerlerinde var. Şimdi diyelim İstanbul'u seçtik ve devam dedik. TLS Contact'a göre en güzel olan şey burada artık vize başvuru merkezini değiştirebiliyoruz. TLS Contact'ta şöyle bir şey vardı. Diyelim Ankara seçtik, girdik, randevular açıldı, bize uygun randevu olmadı. Hadi ben döneyim bir de İstanbul'a bakayım, İzmir'e bakayım olayı yoktu. Başvuruyu iptal etmemiz, ödemeleri geri almamız gerekiyordu. Ama artık çok şükür bunu çözmüşler. Buna da çok sevindim. Yani bu sistem olmasına çok sevindim. Şimdi diyelim orada İstanbul seçtik, devam ettik ya. Ben de ilk açtığımda artık geri göndermeyecek diye düşünüyordum. Fakat bir baktım ki şuraya tıkladığımızda artık diğer yerlerin de randevularını görebiliyoruz. Şimdi sistem yeni açıldığı için çok randevular alınmadı. Gördüğünüz gibi burası 6 Kasım'a, şu an İstanbul'da yani bugün 5 Kasım, bir gün sonra randevu veriyor. Buralar artık bu hafta içi yavaş yavaş dolacak. Yine bir haftaya falan sarkabilir. Bakalım ne kadar olacak. Sonra 7 Kasım, 8, 9, 10, 11 buraları devam edip haftaları devam edip istediğiniz güne şu anda randevu alabiliyorsunuz. Yine bir farklılık, işte çeyrekler, 5 geçeler falan koymamışlar. Sadece saat başlarını koymuşlar. Büyük ihtimal slotları içerisinde ona göre yer ayarladılar diye düşünüyorum. Bunların her saate bir başvuru almayacaklardır. Başvuru merkezinin kapasitesine göre alacaklardır. İstanbul'da baktığınız örnek veriyorum. İşte sizin bir hafta içinde başvurmanız lazım. İstanbul'da 10 gün sonra randevu var. Geliyorsunuz buradan, ben işte atıyorum Ankara'ya gidebilirim. Ondan sonra Ankara seçiyorsunuz ve Ankara'daki uygun randevuları görebiliyorsunuz. Yine bakın 6 Kasım, 7 Kasım, 8 Kasım buralarda görünüyor. En güzel özellik bu, artık şehirlere göre randevuları görebiliyoruz. Diyelim ki işte Ankara'ya şurada diyelim 13 Kasım Çarşamba'ya saat 12'ye randevu alacağım. Burayı seçtim. Daha sonra devam diyorum. Burada kendi kendine belge yükleme. Yine TLS'de olduğu gibi evrakları kendimiz yükleyebileceğiz ve bu ücretsiz, sistem değişmemiş durumda. Geçen videoda bahsettim yani Avrupa gibi olmayacaktır illaki. Her zaman tavsiye ettiğim gibi ücretsiz olması açısından bunu ekliyorsunuz buraya.
İsterseniz bunu ekleyebilirsiniz. 1500 TL evrakları oraya gittiğinizde yükletiyorsunuz. Tavsiye etmiyorum. Kendiniz yükleyin. Başvuru yaparken pasaportumu sakla. Şimdi İngiltere vize başvurularında başvuru yapıldığında pasaport teslim ediliyor. Eğer sizin o pasaporta ihtiyacınız varsa teslim etmek istemeyebilirsiniz. O zaman bunu seçip 4150 TL vererek teslim etmiyorsunuz. Maalesef bu ücretli. Onay gelirse size mail gelip pasaportunuzu teslim edin diyorlar. Ya da red gelirse zaten pasaportunuz sizde olduğu için herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Kurye hizmeti, bunların hepsi zaten hem pasaportu saklama hem kurye hem evrağı orada yükleme. Burada almak zorunda olduğumuzu düşünmüyorum. Çünkü TLS'de bunların hepsini TLS'ye gittiğimizde de bu hizmetleri satın alabiliyorduk. Burada da yine öyle olacaktır diye düşünüyorum. Yine müşteriler gittikçe göreceğiz. Bunlardan istediğinizde şimdiden alabilirsiniz. Bildirim hizmeti gerek yok. SMS sanırım bu. Yine maile devam ediyoruz. Devam diyorum ben buradan. Tarihi de seçtim. Kendi kendime yüklemeyi de seçtim. Daha sonra burada bir okudum, kabul ediyorum olayı var. Onayla diyorum ve randevunuz oluşturulmuştur. Bizimle randevu için teşekkür ederiz diyor. E-posta size gönderdik. İsterseniz buradan tıklayarak ayrıca randevunun da bir PDF'ini indirebiliyorsunuz. Daha sonra VFS Global'den bu şekilde randevu onayı geldi. Başvuruya gittiğimizde hem bu belge, şimdi bir öncekinde TLS'de artık randevu ile alakalı bir şey götürmüyorduk ama görünen o ki VFS'de götüreceğiz. Burada başvuru merkezinin adresi de var. Başvuruya giderken hem bunun çıktısı hem başvuru formunun ilk sayfasının çıktısı ve pasaportla gitmeniz yeterli oluyor. İşlemler bu şekilde. Hani randevu almak bir öncekine göre çok da zorlaşmış bir şey değil. Sistem aynı şekilde devam ediyor. Burada sonra anket var. Yüklemek zorunda değilsiniz. Yani işlemler bu kadar basit. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi aslında korktuğumuz çok bir durum söz konusu değil. Aynı sistem devam ediyor. Hatta şehir değiştirmeden ötürü ben bunu daha çok beğendim. Sadece Bursa'nın kapanması biraz üzdü ama oradaki insanlar da artık İstanbul'a gidebilir. Burada akıllardaki tek soru, şimdi bu videoyu ileride izliyorsanız bu soru sizin için çok önemli değil. Şöyle durumlar var. İşte Kasım ayı içerisinde randevu olan, bir önceki videoda bahsettiğim Kasım ayı içerisinde randevu olan kişiler devam ettiğinde şimdi VFS atıp tekrar randevu alabiliyorlar. Bu sorun yaratır mı? Böyle de işlem yapabilirler mi? Bilmiyorum. TLS'ye bununla alakalı mail attım ama dönüş alamadım. Böyle bir işlem yapacaksanız TLS Kontakt'ın başvuru merkezinde orada zaten kontakt bölümü var. Oraya mesaj atmanızı tavsiye ederim. Fakat benim tavsiyem, biz Kasım ayındaki tüm randevularımızın evraklarını dün yüklediğimiz için artık biz hiç sisteme girip karıştırmıyoruz onları. Onlar TLS'ye gidip parmak izi verip işlemlerini tamamlayacaklar. Siz evrakları yüklemediyseniz TLS'deki randevunuz hala geçerli. TLS başvuruya gittiğinizde orada ekstra 1200 TL ödeme yaparak evrakları yükleyebiliyorsunuz. Ben bunu yapmanızı tavsiye ederim. Yani VFS'den randevu alıp da oluyordur belki ama bunun garantisini almadan çok riske girmenizi tavsiye etmem. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bu videonun yorumlarında da bir önceki videonun yorumlarında olduğu gibi mutlaka cevap vereceğim. O yüzden sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bildiğim kadar yanıtlamaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.